Emzirme sırasında süte geçer mi? Bu merak edilen konulardan birisi ya da bebeğe enfeksiyon geçer mi? Anne sütüne virüs parçacıklarının geçmediğini biliyoruz. Dolayısıyla anne sütü emerken bebeğin virüsü kapma ihtimali yok. Anne sütüyle geçiş yok. Ancak emzirme sırasındaki bir yakın temas, anneyle olan yakın temas bebeğin de virüs kapmasına sebep olabilir. Dolayısıyla anne bazı önlemler alarak emzirmeye devam edebilir. Bütün dünyada, bütün kılavuzların önerdiği temel önlemler annenin mutlaka emzirme sırasında bir yüz koruyucu maskesi takması, aynı zamanda bebekle temas etmeden önce mutlaka ellerini yıkaması, eğer emzirme değil mamayla besleme varsa veya sütünü sağarak veriyorsa mutlaka biberon, sağım pompası gibi besleme ürünlerine dokunmadan önce ellerini yıkaması ve bu ürünlerin temizlik kurallarına ciddi derecede dikkat etmesi öneriliyor.
Kent Sağlık Grubu. İnsana verdiğimiz değere güvenin.